İhlas Holding olarak bugüne kadar 10 bini aşkın konut inşa ederek sektörün en güvenilir markalarından biri olduk. İhlas Yuva Sitesi, İhlas Marmara Evleri, Güzelşehir Villaları, Armutlu Tatil Köyü, Kuzuluk Kaplıca Evleri ve Bizim Evler projelerini başarıyla tamamladık. Bu markaya güvenenleri hiç yanıltmadık. Hem ülke ekonomisine hem de konut sahiplerine çok kazandırdık. Şimdi yeniden bir kez daha adımıza yakışanı yapıyoruz. İstanbul'un cazibe merkezi Beylikdüzü'nde Türkiye'nin en büyük konut projelerinden birini Kristal Şehir'i inşa ediyoruz. Kristal Şehir 5000 konutla Beylikdüzü Esenyurt ve Büyükçekmece'nin kesiştiği kavşakta bölgenin en ihtişamlı projesi olarak göz kamaştırıyor. Artık adres tarifi vermekle uğraşmayacaksınız. Çünkü yeni adresiniz sadece Kristal Şehir İstanbul. E5'e çıkınca Marmara Denizi ve Büyükçekmece Göl manzarasına hakim Kristal Şehir karşınızda. Kendinize ve ailenize artık daha çok vakit ayırabileceksiniz. Nasıl mı? Trafikte boşa zaman harcamadan, Kristal Şehir'in E5 karayolu ve TEM otoyoluna olan direkt bağlantısı istediğiniz yere ulaşım sıkıntısı yaşamadan çok kısa sürede gitme imkanı sunuyor. İleri teknoloji ürün ve yöntemlerle inşa edilen depreme dayanıklı 18 blok ve 2 residence kulenin yer aldığı Kristal Şehir'in %80'i yeşile ve suya ayrılmış durumda. Evet, yanlış duymadınız. Pencereyi açtığınızda tam 120 bin metrekarelik eşsiz bir bahçe manzaranızı süslüyor. Su yolları, göletler, bisiklet yolları, koşu ve yürüyüş parkurları, açık ve kapalı spor alanlarıyla doğayla iç içe sağlıklı bir yaşam Kristal Şehir'de sizi bekliyor. Kapalı yüzme havuzlarından fitness center'a, saunadan Türk hamamına, oyun ve eğlence merkezinden alışveriş merkezine, restorandan kafelere kadar ihtiyaç duyduğunuz her şey elinizin altında. Güvenliğiniz için kontrollü araç ve yaya giriş çıkışı, 24 saat kapalı devre kamera kayıt sistemi, profesyonel güvenlik ekibi, her daireye özel kat erişimli kapalı otopark ve daha pek çok donanımıyla Kristal Şehir'de her şey kontrol altında.
Tüm ayrıcalıkların kusursuz bir kalite anlayışıyla tasarlandığı Kristal Şehir'de dış görünüme verilen önem kadar konutların iç güzelliği de sizi kendisine hayran bırakacak. Özgürce seçim yapabilmeniz için 1+1'ler 4 tip, 2+1'ler 12 tip ve 3+1'ler 6 tip olmak üzere toplam 22 farklı daire planı sizlerin beğeni ve tercihine sunuluyor. Kristal Şehir'de merkezi ısıtma sistemine sahip A sınıfı enerji tasarrufu sağlayan çevreci konutlar cebinize olduğu kadar doğaya da katkı sağlıyor. Yeşilin maviyle, konforun estetikle buluştuğu göz kamaştıran bir hayat bu eşsiz yaşam merkezinde sizi bekliyor. Kristal Şehir.